Mersin'den Silifke'ye doğru giderken yol üstünde Kız Kalesi var. Kız Kalesi'nin bir hikayesi var, anlatacağım. Ama önce bu tarafa dönelim. Dönelim. Çünkü burada Korikos Antik Kenti var. Korikos Antik Kenti Kilikya medeniyetinin en iyi korunmuş kentlerinden bir tanesi. Korikos Karakalesi bin doksan dokuz yılında yapılmış. Denizin ortasındaki Kız Kalesi de tam yüz yıl sonra, yani bin yüz doksan dokuz yılında yapılmış. Kale ile Kız Kalesi arasında zamanda bir mendirek varmış ve burası bir liman kentiymiş. Bu liman kentinde çok fazla ticaret yapılırmış ama en önemli ticaret malzemeleri de zeytin ve zeytinyağıymış. Kız Kalesi'ne geri geliyoruz. Kız Kalesi denizin ortasında bir kale olup da efsanesi olmaz mı? Tabii ki de var. Hemen paylaşıyorum. Kralın çok uzun süre çocuğu olmuyor. Bildiğiniz gibi değil. Neler yapıyorlar? Olmuyor, olmuyor. Sonra birden bir kız çocuğu oluyor. Olduktan sonra da bir kahin kız çocuğunu görür görmez irkiliyor. Kral diyor ki ne oluyor? Şşş. Bu kız çocuğu yılan tarafından sokularak öldürülecek diyor. Hemen kral ne yapıyor? O zaman diyor kızımı diyor bu kaleye yerleştireyim diyor, Kız Kalesi'ne. Orada yılan mılan olmaz diyor. Orada hiçbir şey yoktur diyor. Ama gel gelelim ki adaya giden bir üzüm sepetinin içine sen yılan gir burada. Al o sepeti de götür oraya kızı sen yılan sok diye bir efsanesi var bu Kız Kalesi'nin de. İnanması size kalmış tabii ki de.